Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle BLACKPİNK'ten Lisa'nın estetik yaptırıp yaptırmadığına bakacağız. Ama videoya geçmeden önce söylemek isterim ki, estetik yaptırmak kötü bir şey değildir ve herkesin buna hakkı vardır. Kimseyi bu yüzden yargılamamalıyız. Estetik cerrahi bir kişinin kim olduğunu ve değerini değiştirmez. Lütfen bunu unutmayalım. Birçok yerden duyuyoruz ki Y G Entertainment kendi stajyerleri ve idollerinin yüzünde bazı işlemler yapıyor. Bu Güney Kore'nin birçok şirketlerinde çok sık oluyor. Bu yüzden gördüğünüz çoğu idolun yüzünde en az bir estetik oluyor. Lisa gerçekten de çok güzel ve etkileyici bir kadın. Birçok kişi onun estetik yaptırmadığına inanıyorken, birçoğu da estetik yaptığını iddia ediyor. Y G Entertainment bu iddiaları onaylamadı ya da yalanlamadı. Şimdi Lisa'nın estetikli olduğu iddialarına gelelim. Lisa'nın estetik işlemlerinin o stajyerken yavaş yavaş yapıldığı iddia ediliyor. Resimlerden bakınca o kadar da fark edilmiyor. Göz kapaklarını kaldırarak onları daha belirgin hale getiren bir prosedür geçirdi. Lakin çoğu kişi Lisa'nın çift göz bandı kullandığını iddia ediyor. İkinci kosmetik prosedürü ise burun ameliyatıydı. Burun kenarlarını daralttı ve burun körpüsü implantı veya dolgusu yaptırdı. Böylelikle burnu daha ince ve sivri uçlu görünüyor. Bunlar idoller için yaygındır. Küçük bir iştir ancak görünüşü geliştirir. Küçük dokunuşlara gelince ise bazen dudaklarını ince bir şekilde doldurduğu iddia ediliyor. Bazen gülerken dudaklarının bazı yerleri yamuk duruyor. Geçirdiği üçüncü prosedürse cilt beyazlatma işlemi. Cildinin öncekine göre daha beyaz olduğunu anlamak o kadar da zor değil. Bunu renk açıcı kremlerle de yapmış olabilir. Jennie'nin de cildini kremlerle açtığını biliyorsunuz zaten. Benim düşünceme gelirsek bence burun estetiği yaptırdı ve cildini beyazlatma işlemi geçirdi. Estetik geçirse de geçirmese de Lisa çok güzel bir kız. Estetik yaptırmak onun kendi kararı ve bu yüzden onu linçlemek çok anlamsız. Şimdilik bu kadar. Sağlıcakla kalın.